Elhamdülillah başından itibaren her iftarımızı bir başka grupla yaptık. Bugün de hafızlık yapan siz kardeşlerimizle beraberiz. Tabii Rize'miz hafızlık müesseseleri yönüyle adeta bir derya, bir menba. Elhamdülillah burada bu müessese Türkiye'nin en önemli hafızlık merkezlerinden bir tanesi. Ama geçmişte bu işin sıkıntısını çekmiş, ezasını çekmiş, cefasını çekmiş olanların bereketidir bu. Sıkıntılı zamanlarda, yokluk zamanlarında bu hafızlık müesseselerini ayakta tutmaya çalışanların bereketi. Bugün her deremizde, her vadimizde birkaç tane elhamdülillah hafızlık kursu var. Yine hamdolsun son dönemde yıllardır Rize hafızlık icazet merasimlerini böyle artık küçük salonlara sığmıyor. Spor salonunda yapıyoruz. Bu müesseselerin devam etmesi, işlemesi, efendim maişetinin sağlanması her biri birer meşakkattır ama her birini hem müftülük eliyle hem de hocamızın olduğu gibi dernekler eliyle, bu kursların yaptırma ve yaşatma dernekleri eliyle sağlıyoruz. Bunlar her biri insanların gayretleriyle, müftülüğümüzün gayretleriyle ve bu derneklerin çabalarıyla ayakta duruyor. O yüzden güzel bir ortamdayız, güzel imkanlardasınız. Aileleriniz sizi Kur'an-ı Kerim'in hafızı olmak üzere emanet ediyor buraya. Evvela bu kursa emanetsiniz, ondan sonra müftülüğümüze emanetsiniz, sonra da biz sizi her birinizi bize emanet gibi görüyoruz. İnşallah kısa sürede hafızlıklarınızı ikmal edersiniz. O hafızlığı ikmal etmek yetmez, onunla hayatınızı itmam edersiniz diyelim. Ve sağlıkla, sıhhatle buradan hafızlık tacı giymiş olarak sizleri Allah nasip ederse uğurlayacağımız günü de görürüz.